Şimdi cennette içilen iki türlü şarap varmış. Bunlardan birisi rahik şarabı, öbürü de tesnim şarabı. Kur'an'da bahsediliyor bu. Bu rahik şarabı e, Ebrar'ın içeceği bir şarapmış. İçine biraz da tesnimden karıştırılmış. Şöyle kokteyl tarzında biraz daha neşe veriyor insana. Ama tesnim çok sert. Onu Ebrar içemiyor. Sadece mukarrebun içiyor. Yani Allah'a yakın olanlar içebiliyor. Evet. Peki bu e, Ebrar'ın içtiği şarap ne? Ebrar'ın içtiği şarap La ilahe illallah şarabı. Bunu içebiliyor ama öbürünü içemiyor. İçemediği şarap ne? La faile illallah, la mevsufe illallah, la mevcude illahu, la mevcude illa ene, la mevcude illa ente, la mevcude illallah şaraplarını içemiyorlar. Çok sert geliyor, dayanamıyorlar, başları dönmeye başlıyor. Yani sadece tevhid-i efalde başlıyor. Kafa dönmeye kabul edemiyor, içi almıyor, ona da içmiyor. Yani birazcık bunu içinden karışırsa bu şaraptan biraz daha keyifli olmaya başlıyor. Kişi mutmainliğe ulaşıyor ve raziye mertebesine ulaşıyor. Bu şaraptan birazcık içerse ama daha ötesini içemiyor. Yani enel hak şarabı. Yunus Emre diyor ki, haktan inen şerbeti içtik elhamdülillah, şol kudret denizini geçtik elhamdülillah. Yani enel hak noktasına ulaşmış, yani bekaya geçmiş, cem mertebesine ulaşmış, yani kudret denizinden geçtik diyor. O da tevhid-i sıfatı anlatır. Çünkü tevhid-i sıfatta kudret, Allah'ın kudret sıfatı vardır. Kudretten de geçmiş. Yani bu enerjidir. Şu anda enerjiyle uğraşanlar var ya, enerjiden geçmeleri gerekiyor. Enerjiden geçmedikten sonra hak şarabını içemezler. Çünkü enerji insana hareket verir, hareketlendirir. İşte bu hareket ise onu orada tutuyor. O hareket halinden kurtulup hak mertebesine ulaşması lazım. Tabii orada da durmaması lazım. Oradan da geçmesi gerekiyor. Yani hangi mertebeye ulaşırsanız ulaşın, onu geçmeniz gerekiyor. Orası sadece bir müddet durulacak yerdir. Orada uzun süre durulmaz. Orada uzun süre durarsa, durursa kişi kendine yazık etmiş olur. Onun için sürekli geçeceksiniz. Neden geçeceğiz?
Yine işte Uras geçiyor, değil mi?
Her şeyden geçeceksiniz. Evet. Yani e, en sonunda La ilahe illallah bilincinden La mevcude illallah bilincine ulaşıyorsunuz. La ilahe illallah bilinciyle La mevcude illallah bilinci arasında aslında bir fark yoktur.
Sadece idrak farkı vardır. La ilahe illallah diyenler sadece Allah'tan başka bir ilahın olmadığını düşünürler ama Allah'ın zahir olduğunu, görünmekte olduğunu bilmezler, idrak etmezler. Onun için onlar ancak cennete gidebilir ve cennette kalabilirler. Ama la mevcude illallah, Allah'tan başka varlık yok bilincine ulaşanlar ise her şeyden geçerler, Allah'a kavuşurlar. Ve bekanın son mertebesi olan Cemül Cem mertebesine ulaşırlar. Bunlar tevhidin e, beka mertebesinin sonuncusudur. Ondan da geçmek gerekiyor. Yani Allah'tan da geçmek gerekiyor. Allah'tan geçemeyen kendine gelemez. Ama Allah'tan geçebilmek için Allah'a kavuşman lazım. Kavuşmadığın şeyden geçemezsin. Ne zaman ki Allah'tan geçtin, o zaman kendine geldin. Yani kendi zatına kavuştun. Kendine geldin, kendini bildin. Sonra sen kendini bilince Allah da sana geliyor. Ve Allah'ı her an karşında buluyorsun. Her an onunla birlikte olmanın zevkini yaşamaya başlıyorsun. O zamana kadar sen Allah için uğraşmıştın. Kendini Allah için yok etmiştin. Onun varlığında kendini eritmiştin. Bu mertebeye ulaştıktan sonra artık Allah senin için vardır. Senin her istediğini yapar. Sana her şeyini verir. Bir kutsi hadiste diyor ki, kulum bana nafilelerle yaklaşır, yaklaşır, yaklaşır. Sonunda ben onu severim. Sevince gören gözü olurum, işiten kulağı olurum, konuşan dili olurum, tutan eli olurum, yürüyen ayağı olurum. Benimle görür, benimle işitir, benimle konuşur, benimle tutar, benimle yürür. Her an artık o benimledir, ben de onunlayım. Yuhibbuhum ve yuhibbunehu. O onları sever, onlar da onu severler. İşte bu bilince ulaştıktan sonra artık görenin, senden görenin hak olduğunu, senden işitenin hak olduğunu, senden konuşanın hak olduğunu, senden işleyenin hak olduğunu idrak edersin. Aynı zamanda herkesten ve her yerden işleyenin de o olduğunu idrak edersin. Bu idrakle hayatını, varlığını sürdürürsün. Ne zamana kadar? Sonsuza kadar.